Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yayına tekrar karşınızdayım. Önemli bir gelişme var. Rojava'dan bir açıklama var. O açıklamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bir son dakika gelişmesi olarak bugün sosyal medya hesabında Mazlum Abdi'nin bir açıklaması var. KDP ile PKK arasındaki, biliyorsunuz Peşmerge ile gerilla arasındaki iki gün önce yaşanan o kısa da olsa çatışmaya ilişkin QSD komutanı bugün bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesabında açıklama yaptı. Önemli bir açıklama aslında. Kürtler arası olası bir çatışmayı engellemek için çok önemli bir çağrı. Aynı zamanda bir kınama da var. Ekranda görüyorsunuz. Mazlum Abdi diğer ismiyle General Mazlum KDP peşmergelerinin gerillaya bu saldırısını kınadığını açıkladı ve tabii ki detayları da var. Yine ikinci bir açıklaması daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım. ENKS ilişkin de Mazlum Koban'ı yine yeni bir açıklama yaptı. Bütün iki açıklamayı da hep birlikte değerlendirelim. Evet, 13 Aralık gecesi biliyorsunuz Amediye kentine bağlı Segirke köyü yakınlarında düzenlenen saldırıda bir PKK gerillası yaşamını yitirmişti. Yine ikisi de ağır yaralanmıştı. Buna yönelik Demokratik Suriye Güçleri QSD Genel Komutanı Mazlum Abdi bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesabında bu açıklamayı paylaştı. İki açıklama birden yaptı. İlk açıklama şu: QSD Genel Komutanı gerçekleşen saldırıya Kürt kazanımlarını ortadan kaldırmaya yönelik bu saldırı bu şekilde yorumladı. Sosyal medya hesabında paylaşmıştı Twitter üzerinde ve aynen şu cümleleri Türkçesi, ben Kürtçesini de okuyacağım sizlere. Şu cümleleri kullandı. KDP'nin Amediye'de PKK yaylalarına dönük saldırısı Kürt kazanımlarını ortadan kaldırır ve kınanması gereken bir durumdur. Saldırıların durması ve sorunların diyalogla çözülmesi gerektiği çağrısını yapıyoruz dedi Mazlum Abdi. Bir bakalım Kürtçe orijinal şeyi nasılmış arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kürtçesini de hep birlikte bakalım. Evet, Kürtçesinde de aynen şu cümleleri kullanıyor. Ben Türkçesini söyledim. Kürtçesini de arkadaşlar baksa iyi olur. Êrişa hêzên PDK ya li dijî gerîlayên PKK li Amediyê cihê şermezariyê ye û dê destkeftiyên doza Kurdî têk bibe.
Em banga rawestandina êrişan û çareserkirina pirsgirêkên bi diyalogê dikin. Yani ben Türkçesini sizlerle paylaştım. Bu da Kürtçesi. Tekrarlayalım Türkçesini bu saldırıya ilişkin. General Mazlum aynı şu cümleleri kullanıyor. Türkçesi KDP'nin Amediye'de PKK gerillalarına dönük saldırısı Kürt kazanımlarını ortadan kaldırır ve kınanması gereken bir durumdur. Saldırıların durması ve sorunların diyalogla çözülmesi gerektiğini vurguluyor, çağrısını yapıyoruz anlamında Kürtçe atılan bu tweette. Evet, KDP'nin bu saldırısını kınıyor. Kürt kazanımlarına büyük zarar verdiğini söylüyor Mazlum Abdi ya da General Mazlum. Şimdi bir açıklama daha yapıyor. General Mazlum bir açıklama daha yapıyor. Tabii ki bu ilk açıklamanın yorumunu birazdan sizlerle paylaşacağım biraz. İkinci bir açıklaması daha var. Bu da önemli aslında. Çünkü burada da ENKS'ye yönelik bir açıklama var. Rojava'da hiç kimsenin, Türkçesini söylüyorum, Rojava'da hiç kimsenin ENKS bürolarına ve hiçbir siyasi partiye saldırma hakkı yoktur. İç güvenlik güçleri yasaya göre görevini üstleneceklerdir diye. Aslında bu çok dikkat çekici bir durumdur. Çünkü şu anlaşılıyor. Bundan önce ben bir Kürtçesini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu açıklamanın da Kürtçesi var. Evet, ekrana onu da getireyim. Burada da yine görüyorsunuz. Mafê tu kesî nîne êrişê nivîsgehên ENKS û tu partiyên siyasî li Rojava bike. Hêzên ewlehiya hundirên dê li gorî qanûnê bi erka xwe rabin divê. Yani şunu diyor özetle, tekrarlamak gerekirse Rojava'da hiç kimsenin ENKS bürolarına ve hiçbir siyasi partiye saldırma hakkı yoktur. Ben bu açıklamada şunu görüyorum. Acaba bugünlerde, önümüzdeki dönemlerde tam Kürtler arası çatışmanın gündemde olduğu böylesi günlerde acaba yine belirli güçlerin oyunları mı devrede diye aklıma gelmedi değil. Yani orada biliyorsunuz miti, iti her türlü uluslararası dengeleri birden ya da Kürtler arası ilişki bozmak için birçok gücün orada cirit attığını biz biliyoruz, sizler de biliyorsunuz. Dolayısıyla Sayın Mazlum Abdi'nin bu açıklaması çok önemli. Bir anlamda dikkat çekiyor. Aman aman dikkatli olun diyor ve talimat da veriyor Rojava'daki halka.
Yani ENKS Rojava'da bir partidir. Hiç kimsenin, çünkü Rojava'da kurulan bir partidir ve bizim korumamızda olan bir parti demek istiyor. Evet, oranın hükümeti kendileri ve biz hiçbir partinin ve ENKS'nin bürolarına kesinlikle saldırmayı kabul etmiyoruz. Güvenlik güçleri gereğini yapacaktır böyle saldırılar karşısında diye kendi görevini yerine getiriyor. Şimdi şeye dönersek arkadaşlar, genele dönersek Mazlum, ben 2-3 gün önce ya da bir hafta önceki videomda hatırlarsanız dedim ki birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra bugüne kadar General Mazlum'u öven Kürtler birdenbire anti mazlumcu olabilirler diye bir yorum yapmıştım videoda. Birkaç kişi çok manasız manasız yorum yapmıştı. Nereden çıkarıyorsun bu tür şeyleri falan. İşte bunu demek istemiştim ben. Arkadaşlar geçen hafta yaptığım videoda ben kahin değilim ama bazı şeyleri tahmin etmemek çok zor olmasa gerek. Ve tahminimde dedim ki önümüzdeki hafta, önümüzdeki günlerde dedim. Bugün internet siteleri üzerinde General Mazlum diye çok övücü hareketlerde bulunan, övücü haberler yapan, övücü yorumlar yapan birdenbire anti mazlumcu olarak çıkabilirler karşınıza. Çünkü bunların sabit durduğu bir yer yoktur. Rüzgar hangi tarafa eserse oraya doğru esen Kürtler olduğu için dikkat çekmiştim, uyarmıştım ki nihayet benim bugün söylediğim ortaya çıktı. Twitter'da saldırılar başladı. Twitter'da General Mazlum'a yönelik bu daha bir hafta öncesine kadar çok mazlumcu geçinen, General Mazlumcu geçinen kesim tarafından bir linç kampanyası başlatıldı bile. Niye? KDP'nin bu saldırısını kınadığı için. Niye? Kürtler arası kayıtsız, şartsız bir diyalog istediği için. Evet, Mazlum Kobani Kürdistan'ın bir parçasının lideri konumunda, generali konumunda en üst düzeyde yönetim olan bir pozisyondadır ve kontrolünde on binlerce gerilla olan bir gücün lideridir. Aynı zamanda uluslararası koalisyonun bir parçası olan Rojava'daki QSD Demokratik Suriye ordusunun güçlerinin genel komutanıdır ve genel komutan vasfıyla bu açıklamayı yaptı. Bu açıklama bağlayıcıdır. Rojava'nın Güney Kürdistan'a bakışı, Kuzey Kürdistan'a bakışı, Kürtlerin geneline bakışını biraz da özetleyen bir tutumdur ve şunu net olarak ortaya koydu. Bu cümlelerden ben onu alıyorum. General Mazlum, Kürtler arası bir çatışmayı asla istemiyor. Bundan Birkaç gün önce General Mazlum yine verdiği bir röportajda aynen şunu söylemişti. Daha halen bu çatışma olmamışken. Demişti ki, hatta onu da ben kendi videomda bahsetmiştim. Demişti ki hangi güç saldırı pozisyonuna geçerse biz onu kınayacağız ve onun karşısında olacağız. Bu nokta dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Demek ki bazı saldırıların olabileceğini tahmin ediyordu ve önünü almak için aslında bu açıklamayı yapmıştı. Ama KDP'ye bağlı Roj peşmergeleri, ki Roj peşmergelerinin önünde içinde bu çatışmada hayatını kaybeden bir kişinin Kuzey Kürdistan'dan, yani Türkiye'den gelen bir Kürt olduğu ortaya çıktı. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Roj peşmergeleri Güney Kürdistan'daki hükümete bağlı değiller aslında. Resmi olarak bir bağlayıcılığı yoktu. Bunu arkadaşların bilmesi gerekir ve şu anda bölgede çatışmaların yoğunlaştığı bölgede Roj peşmergeleri görev yapıyor. Kimdir bu Roj peşmergeleri? Bunların oradaki amacı, işi ne? Mesela YNK Güney Kürdistan'daki hükümetin bir parçası mıdır? Evet. YNK oradaki meclisin parçası mı, yöneticisi mi? Evet. Hükümet ortağı mı? Evet. Biri şunu sorsun. Roj peşmergeleri hem KDP'nin hem de YNK'nin mi kontrolünde yoksa sadece KDP'nin mi kontrolünde? Cevabını ben söyleyeyim. Roj peşmergeleri denen bu toplama grubu sadece KDP'nin kontrolünde de değil. KDP, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin oraya gönderdiği astsubaylar, subaylar ve MİT elemanlarının birlikte oluşturduğu bir toplama yeridir. Çünkü birkaç gün önce biliyorsunuz Rojava'ya gidip YPG saflarına katılan eski Roj peşmergeleri nasıl bir oluşum olduğunu tek tek anlatmışlardı. Bunu kamuoyunda sizler de izleyebilirsiniz. Dolayısıyla çok fazla uzatmadan tekrar güncele dönersek eğer, Mazlum Kobani'nin, General Mazlum'un ENKS'ye yönelik ya da Rojava'da bulunan partilere yönelik yaptığı açıklama da çok önemli arkadaşlar. Bakınız, ben bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Bu gerçekten önemli bir noktadır. ENKS'nin ismini vererek hatta Mazlum Kobani bir anlamda ENKS'yi korumaya alıyor herhangi bir saldırıya karşı. Çünkü dışarıdan birileri gelip de bir provokasyon amaçlı da ENKS'ye bir saldırı da düzenleyebilir. Bu gayet olacak bir şeydir. Ve şimdiden Mazlum Kobani bir öngörü olarak açıklama yapıyor, talimat veriyor. Diyor ki Rojava'da hiç kimsenin ENKS büroları ve hiçbir siyasi partiye saldırma hakkı yoktur diyor. İç güvenlik güçleri yasaya göre görevlerini üstleneceklerdir. Yani bunu onları koruyacaklardır. Bunun açıklamasını yapıyor. Bu bence Kürtler arası diyalogun ya da bir Kürdün kendisini bir Kürt parçasında, bir Kürt partisinin kendisini güvende hissetmesi kadar, o hükümete olan güvenliğinin hissetmesi kadar iyi bir durum yok. İşte Sayın Kobani, Mazlum Abdi ya da bu açıklamasıyla, bu çağrısıyla diğer parçadaki Kürdistanlara, Kürtlere, Kürt partilerine bir örnek teşkil ediyor aslında. Gönül isterdi ki aynı açıklamayı KDP de yapsa. Gönül isterdi ki aynı açıklamayı YNK de Soran da yapsa. Deseler ki Güney Kürdistan toprakları içerisinde hiçbir partinin bürosuna saldırma hakkı hiç kimsenin yoktur diye gönül isterdi bunu ama ne yazık ki bu herhalde bizim için bir hayalden ibarettir. Çünkü böyle bir şey bugüne kadar bırakın biz partilerin bürolarını korumayı, parti binaları ateşe veriliyor, yok ediliyor, neredeyse yasaklanıyor ve falan parti bizim topraklarımızı terk etsin gibi saçma sapan açıklamalarda da bulunuyorlar. Evet, Kürtler arası diyaloğun gelişmesi açısından Mazlum Kobani'nin bu iki açıklamasını Kürtler bugün, yarın, öbür gün değerlendirecekler mutlaka. Ben tekrar söylüyorum, yayının sonunda geçen hafta söylediğimi tekrarlıyorum. Bugüne kadar General Mazlum diye yayın yapan sizlere söylüyorum. Sevgili Kürtler, sevgili özgür, demokratik, bağımsız Kürdistan tırnak içerisinde savunan Kürtler, sevgili General Mazlum'un hastaları, öyle söyleyeyim, hani çok sevenleri ya da Mazlum Kobani'yi, Mazlum Ebdi'yi, Mazlum Abdi'yi göğe yere sığdırmayan siz sevgili Kürtler, onlarca yüzlerce yayın yaptınız, paylaşım yaptınız ya. Umarım bugünden sonra sizler General Mazlum'u hedef almazsınız ki almaya başlamışsınız. Ne değişti? Rojava'daki durumda ne değişti de siz birdenbire böyle bir değişime uğradınız? İşte ulusal değerlere sahip olmak, ulusal bilince sahip olmak, rüzgarın estiği yöne doğru gitmek değildir. Kürt ulusunun çıkarları neyi gerektiriyorsa ona göre hareket etmektir. O yüzden ben tekrar söylüyorum. Mazlum Ebdi'nin bu açıklaması Kürt ulusunun birliği için, bütünlüğü için bence önemlidir. Kürtler bunu dikkate almalıdır ve ortada dolaşan abuk subuk Kürt geçinen, Kürt görünümlü Trollere de kimse aldırmasın. Çünkü troller hiçbir zaman bitmiyor. Bütün partilerin trolleri vardır ve ne yazık ki Kürtlerin trolleri herkesten daha keskin ve herkesten daha çok Kürt düşmanlığı yapan troll çeşididir diyelim ve yayını burada bitirelim. Çünkü bugün akşama doğru geniş bir yayın yapacağım. Önemli toplantılar yapılıyor. Bugün biliyorsunuz mecliste grup toplantıları başlıyor ve o grup toplantılarında bugün herkes kendini deşarj edecek. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı yardım paketini açıkladı. Yardım paketine ilişkin ben de yorum yapacağım. Çünkü yardım paketinde o kadar komik şeyler var ki bir cümleyle söyleyeyim, dayanamıyorum çünkü. Az önce dinledim, diyor ki biz 3 ay boyunca esnafa büyük şehirlerde 750 TL ödeyeceğiz aylık. Küçük şehirlerde aylık 500 TL esnafa ödeyeceğiz. Almanya ne kadar ödüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Almanya bir yıldır ve bu daha 3. aya kadar devam edecek. Küçük esnafa ayda 9000 euro ödüyor. Arkadaşlar, Almanya ayda küçük esnafa 2 ya da 3 işçi çalıştıran küçük esnafa 9000 euro veriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 160 ülkeye yardım gönderen devlet, kahraman, zengin devlettiniz. Esnafa büyük şehirlerde böyle kabara kabara da söylüyor, biz 750 TL aylık ödüyoruz. Küçük şehirlerde ise 500 TL kira yardımı esnafa yapacaklarmış. Büyüklüğünüz, kudretiniz budur. Görüşmek üzere başka yayında arkadaşlar. Hoşça kalın.